Merhaba değerli arkadaşlar. Her insan hatta canlı. Çevresine aynı renklerle mi bakar? Yani çileğin kırmızısını her canlı aynı mı görür? Benim kırmızımla senin kırmızın aynı mıdır? Bilim insanları bu sorunun cevabını araştırıyorlar ve şunu bize söylüyorlar. Bir nesneden yansıyan ışık göze ulaştığı andan itibaren kişiye özel hale gelir. Gözümüzden beynimize, oradan da iç dünyamıza yansıyan renk ışınları artık bize özel bir duygu ve algıya dönüşmüştür. Renklerin insan ruhuna bazı genel etkileri olsa da kişiye özel etkileri çok daha fazladır. Mesela kırmızının iştah açtığını, sarı renkteki sayfaların gözü daha az yorduğunu hepimiz biliyoruz. Ama renkler herkesi aynı etkilemez. Bir renk bazı insanların en sevdiğiyken bazılarının da en nefret ettiği olabiliyor. Yani renklerin iç dünyamızdaki algılanışları bizlerde farklı etkiler oluşturabiliyor. Renkleri nasıl gördüğümüzü biraz araştırdım. Bulduğum sonuçları siz değerli izleyicilerimle şimdi paylaşacağım. Gözlerimiz çubuk ve koni adı verilen özel fotoreseptörlerle, yani ışığa duyarlı hücrelerle donatılmıştır. Işığa çubuk hücreleri koni hücrelerden daha duyarlıdır. Bu nedenle çubuk hücreleri az ışıkta da görmemizi sağlar. Fakat çubuk hücreleri rengi algılayamaz. Koni hücreleri ise aydınlık ortamlarda renkli görmemizi sağlar. Çevremizdeki nesneler gelen ışığın bir kısmını soğururken bir kısmını da yansıtır. Bu soğurulma ve yansıtma durumları maddeden maddeye farklılık gösterebilir ve bu farklılığın sonucunda da renkler oluşur. Örneğin ışık maddeye çarptıktan sonra görünür spektrumdaki tüm dalga boyları eşit derecede yansırsa madde beyaz renkte görünür. Eğer ışığın geldiği madde tüm görünür dalga boylarını soğuruyorsa, yani bu dalga boylarını hiç yansıtmıyorsa biz o cismi siyah olarak görürüz değerli arkadaşlar. Işığın yansımaması sonucu siyah dediğimiz maddeler ortaya çıktığı için siyah aslında bir renk değil, renk olmama durumudur. Renklerin insanlar üzerinde kişiye özel etkileri olduğu gibi genel etkileri de olduğundan bahsetmiştim. Bu konuyu ileride ayrıca anlatmayı düşünüyorum ama bir iki ilginç yönlerinden size söz etmek istiyorum. Kırmızı, görünür ışık spektrumundaki en uzun ışık dalga boyudur. Daha çok kontrol ve güç ile ilişkilendirilir. Yasakların ve cezalandırmaların rengi olarak da bilinir. Mavi dalga boyundaki ışık gün boyunca melatonin salgılamasını engeller. Melatonin uyku hormonudur ve mavi ışığın etkisinde kalmak melatonin salgısını engeller ve uykuya geçişi zorlaştırır. Cep telefonu ve tablet gibi cihazlardan yayılan ışığın da mavi olduğunu anımsatmakta fayda var. Gözümüzdeki mavi, yeşil ve kırmızı ışıkları gören üç tür koni hücresi vardır. Bir nesneden bir renk ışını yansıyıp göze çarptığında koni hücreleri beynin görsel korteksine sinyaller gönderir. Beynimiz bu sinyalleri renklerle ilişkilendirir.
Gözlerimizde sadece üç tip koni hücresi olmasına rağmen koniler tarafından tespit edilen farklı dalga boyları beynimizde işlenerek milyonlarca farklı rengi ayırt etmemize neden olur. İnsanlara göre diğer canlılarda renklerin algılanması farklılıklar gösterir. Örneğin insanlarda üç farklı tip koni hücresi varken kuşların gözlerinde ise dört tip koni hücresi vardır. dört koni hücresiyle görmenin insanlardan farklı olarak kuşlara nasıl özellikler kazandırdığı araştırma konusudur. Bilim insanlarının bulgularına göre kuşların dört ana renkleri mor ötesi, mavi, yeşil ve kırmızıdır. Köpeklerde ise iki farklı tip koni hücresi vardır. Bunun için sadece sarının ve mavinin tonlarını görebilirler. Değerli takipçilerim, açıkçası bunu öğrenmeden önce ben köpeklerin sadece siyah ve beyaz gördüklerini zannediyordum. Şimdi değerli arkadaşlar, renkleri nasıl algıladığımızı biraz daha açmak istiyorum. Renklerle ilgili şunu anlamamız gerekiyor. Renk dediğimiz olgu aslında fiziksel dünyada bulunan bir olgu değildir. Mesela yer çekimi bizden bağımsız olarak var olan fiziksel bir olgudur. Renk algısı ise iç dünyamızda, yani ruhumuzda anlam bulan olgulardır. Mesela bir çiçeğe bakarken renkleriyle ilgili aynı sarıyı gördüğümüzden nasıl emin olabiliriz ki? Birimiz kendimize göre sarıyı, diğerimizse bize göre yeşil olan rengi görüyor olabilir. Bizce gerçek sarı bir başkasına göre gerçek mavi olabilir. Ancak her birimiz bize öğretilen dilin tanımlarına uyduğumuz için renkleri aynı isimlendiririz. Bu durum onları gerçekte ne renk gördüğümüzle ilgili değildir. Aslında her birimiz tamamen farklı renkleri görüyor olabiliriz. İsimler olgunun kendisi değil, sadece sembolüdür. İşte cisim ve renklerinin iç dünyamızdaki algılanışı her bireyde farklı olabilir ki bu algı farkına koalya diyoruz. Sonuç olarak evrendeki renklerin etkileri özenle hazırlanmış sanat harikası bir çevreyle buluşturuyor bizleri. Kısaca şöyle ifade etmek istiyorum. Işıktaki yansıma özelliği maddelerin yansıtma özelliğiyle buluşturulur ve bu buluşmayla gözümüze gelen ışınlar oradan beynimizdeki görsel korteks bölümünde yorumlanır. Oradan da ruhumuz harika renkler dünyasına kavuşur. Her insanda kişiye özel farklı algılar oluşturan renkler evrenin renkli dünyasıyla buluşmamıza kapılar açar. Lütfen kanalımıza abone olmayı ve videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Sevgiyle kalın.